Güzel, evet. Evet, çok önemli olduğunu düşünüyorum söylediklerinin. Evet tabii yani bu arada yani bir iktidar değişimi artık şart yani. AKP iktidarının aslında yarattığı ekonomik, sosyal, siyasal çöküntü altında yani insanlar sesini yükseltmeye çalışıyor. Emekçiler hükümeti istifaya çağırıyorlar çok açık bir şekilde. Toplumun her kesimi özellikle sokaklar, meydanları doldurmaya devam ediyorlar. Verilen mesaj artık ortada. Yani gerçekten artık yeter diyor. Yani aç kalmak istemiyoruz diyor. Yani bu kadar geçinmek istiyoruz diyor. Disk meydanlarda açık bir şekilde ifade ediyor. Hükümetin istifasını istiyor ama hükümet de bir biçimine sürdürüyor ve ülke gerçekten bir nasıl söyleyelim, şöyle de ifade etmek gerekiyor. Bir kamyon tekeri patlamış, freni patlamış bir kamyonun uçuruma doğru gidişatı söz konusu. Yani bu iktidarın, AKP'nin çok net söyleyelim bunu. Ama geldiğimiz nokta itibariyle de bu söylediğinin anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani düğüne takılarak hareket etmenin, ama ben sadece bir ders çıkarılabilir mi düşüncesiyle de baktığımı da düşünüyorum ama tabii farklı düşünceler olabilir, farklı tartışmalar olabilir. Peki şöyle dersek, son olarak ne söylemek istersin? Çünkü önemli düşüncelerdi. Tabii bu arada Yeşil'den de bahsetmeni isterim. Yani zamanımız sonuna doğru geldik programın ama şey değil, sorun değil. Yeşil'den de bahsetmek isteriz. Çünkü Yeşil bambaşka bir şey. Onu biliyorum. Yani dünyada gerçekten Almanya'da örneğin Yeşillerin Partisi'nin ne duruma geldiğini biliyoruz. Nereden ne aşamaya geldiğini biliyoruz. Evet, seni dinliyoruz.
Şöyle, biz bu Yeşillerle buluştuğumuzda evet bir başka problem ya da bize dönük eleştiri orada da gelişmişti. Yeşillendiler diye değerlendirilmişti ve sanki yeşilin solda bir liberalizm, sol sapma gibi değerlendirildiği de bir gündemdi o zaman. Ama şimdi görüyorum ki bütün herkes yeşillenmiş. Bu bakımdan ben o zaman yaptığımızın, buluşmanın önemli olduğunu düşünüyorum ama burada şunu ifade etmek isterim. Biz Avrupa Yeşillerin Avrupa Birliği'nde olmadığımız için fahri üyesiyiz. Aidatlarımızı veriyoruz ama Avrupa Yeşillerinde de sen de bilirsin, daha iyi bilirsin hatta benden. Avrupa'da çok farklı yeşil siyaset var. Orada da farklı farklı görüşler var.
Yani
Benim gördüğüm biz biraz Hollanda, Avusturya'ya yakınız. Daha çok Avusturya'ya yakınız gibi gözüküyor. Avusturya'da çeşitli platformlardan oluşan hem sol hem yeşil partilerin birleştiği bir parti var. Yeşiller olarak orada böyle bir durum var. Biz tabii ki Avrupa Yeşilleri'nin yürüttüğü siyasette toplumun oradaki demokratik gelenekleri, ekoloji mücadelesinin yaptığı süreç önemli olduğunu düşünüyoruz. Kısmen farklı olmamıza rağmen şu anda Almanya'daki Yeşillerin başarısı bence çok kıymetli. Ve Almanya'daki Yeşiller hükümet ortağı oldular. 5 tane bakan da senin de bildiğin gibi şu anda hükümette görev alıyorlar. İşleri kolay değil, ben size söyleyeyim, çok kolay değil, hatta zor. Uygulamak istedikleri politikaları orada hayata geçirmeleri bakımından çok ciddi sorun yaşayacaklar. Türkiye'de ve dünyada yaşanmış olan pandeminin yarattığı krizin mevcut ekonomik krize ilaveten çok daha ağır bir kriz ürettiğini herkes görüyor ve değerlendiriyor. Dolayısıyla kapitalizm bu krizden çıkmak için ağır ekonomik, siyasal politikalar geliştireceği kesin. Yeşillerin de bu politikayla çatışarak birlikte yürütebilirler mi onu kestiremiyorum ama bizim açımızdan Türkiye'de özellikle yaşanan süreç çok daha ağır bir tahribat var. Gerçekten kapitalizm, gerçekten bu tek adam rejimi ayakta kalmak için inanılmaz saldırıyor Recai Bey. Ben şu anda mesela Giresun'la uğraşıyoruz, Ayvalık'taki yaşanan patlamaya uğraşıyoruz. İkizköy'de arkadaşlarımız oradaki ağaçları kestirmemek için uğraşıyorlar. Ödül aldılar. Bu bakımdan gerçekten tebrik etmek lazım. Ama gördüğüm mesele şudur. Toplum hayatında birlikte olmadan, oradaki halk hareketi haline gelmeden bir şeyin başarılması mümkün olmuyor. Bak İkizköy deneyimi bakımından çok kıymetli. Çok insan yok halk olarak orada ama hepsi bir araya geldi. Meclislerini kurdular, komiteler oluşturdular ve oradaki var olan yağmalamaya, oradaki kömür şirketinin ağaçları kesmesi ve talan etmesine itiraz ettiler. Başarılı oldular. Mahkeme ciddi bir şekilde avukatlarımızı falan hakaret etti. ÇED raporu olumlu çıktı ama ÇED raporuna itiraz ettik. Tekrar oradan olumlu sonuç aldık ve tekrar mahkemesi olacak o İkizköy'deki gelişmelerle ilgili durumun. Dolayısıyla ekolojik mesele, dünyadaki iklim krizinin yarattığı tahribatlar ve bunun yarattığı sonuçlar çok ağır gelişiyor. Ve ben şunu söyleyeyim, sınıf, kimlik, inanç ne olursa olsun ayrımsız bu dünyada yaşayan herkes bu iklim meselesiyle ilgilenmek, uğraşmak, mücadele etmek zorunda. Payına düşen sorumluluğu almak zorunda. Bizim ülkemiz bu bakımdan çok fazla çöp politikasıyla, hakikaten Avrupa'nın çöplüğü haline gelmiş teknolojilerle elektrik üreterek, sanayi şirketlerini yaparak yapıyor ve Türkiye bu bakımdan Çin'in çok kötü örneği olacak gözüküyor. Bu Çin'in çok kötü örneği olacak ülkede bizim de sorunlarımız çok ağır gözüküyor. O bakımdan Türkiye'de bizimle sınırlı olmayan, bütün ekolojiyle ilgili mücadele eden herkesin siyaset farkı gözetmeksizin birlikte olmasında fayda var. Biz parti olarak bu işlerde kendimizi öne çıkartan, bayrak sallayan bir perspektif içerisinde değiliz. Asıl olanın toplumsal başarı olduğunu düşünüyoruz. Bizim başarımız orada varsa, doğru görüşlerimiz varsa zaten olacaktır. İnanıyorsak, güveniyorsak fikirlerimize zaten o toplum içerisinde karşılığı olacaktır diye düşünüyoruz. Biraz sabrederek bu toplumsal hayatın inşasında bize düşen fedakarlığı, özveriyi, katılımı gerçekleştirelim diye düşünüyoruz ve önümüzdeki dönemin yeşil ve ekoloji mücadelesi bakımından çok daha değerli ve önemli olduğunu düşünüyoruz. Demokrasi meselesi iklim için de önemli. İklim adaleti de bu bakımdan çok önemli diye düşünüyoruz. Yani yaşamın bütün alanlarında bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bu bakımdan Avrupa'daki yeşillerin başarısı bize bir olumluluk katabilirse bunun çok memnun olacağız. Önümüzdeki ay muhtemelen kendileriyle bir görüşme yapacağız Berlin'de ve başka yerlerde toplantılarımız var. Belki oralarda Cem'le de karşılaşırız, görüşürüz, <laughs> sohbet ederiz. Belki de onların bu konudaki yaşadıklarını daha karşılıklı sohbet ederek değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet,
Bir kesilme mi?
programın da bir, evet.
Heh.
Yani tabii önemliydi söylediklerin İbrahim Akın. Yani Yeşil Sol Parti eş sözcüsü olarak söylediklerin önemliydi İbrahim Akın. Önemliydi. Çok çok teşekkür ediyorum. Peki belki son olarak birkaç cümle, yani belki söylemek istediğin, unuttuğum bir şey vardır.
Son olarak Recai, yani hakikaten Karantina TV'de böyle bir program için çok teşekkür ederim.
Seni dinliyoruz.
Evet, biz daha çok kendimizi birçok medya alanında, daha çok kendi sosyal medyamız ve bazı kanallara çıkararak yapıyoruz. Bu da bir vesile oldu benim açımdan. Bazı arkadaşlarımızın ön yargısını ve yaklaşımlarını kırmada bir vesile olması bakımından katkısı olursa memnun olurum. Ben hakikaten Türkiye'nin geleceğinden çok kaygılıyım. Birlikte olmak gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda biraz epeyce yol kat ettiğimizi düşünüyorum açıkçası. Çoğulcu, çok kültürlü bir siyasi pratiğin geliştirilmesi konusunda epeyce kendimizi törpülediğimizi düşünüyorum. Şahsen ben de kendi adıma bu konuda kendi kendime eğitmeye çalışıyorum. Partimizle beraber böyle bir yol almaya çalışıyoruz. Umuyor ve istiyorum ki Türkiye'nin bu tek adam rejiminden kurtulduğu, daha demokratik, daha insan haklarına uygun, ortak geleceğimizi inşa edebileceğimiz güçlü demokratik bir cumhuriyetin inşa edilmesinde hep beraber başarılı olabileceğimiz güzel günlerde buluşalım istiyorum. Bu vesileyle izleyicilere tekrar selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de teşekkür ediyorum sevgili İbrahim Akın. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün de Yeşil Sol Parti eş sözcüsü İbrahim Akın ile dünya gündeminde birlikteydik. Sol konuşuyor, Türkiye nereye gidiyor, demokrasi güçleri ne yapmalı başlığı altında aslında Türkiye gündemini biraz da dünyaya uzandık. Onları değerlendirdik. Evet, biz de Karantina TV olarak her zaman söylediğimiz şeyi söyleyelim. Türklerin, Kürtlerin, Lazların, Çerkezlerin, farklı etnik kökende olan insanların, Alevilerin, Sünnilerin, Hristiyanların, inananların, inanmayanların, tüm inançlarda olan, farklı inançlarda olan insanların tam demokratik ve laik bir Türkiye için birlikte mücadele etmesi gerektiğini bir kez daha dile getirelim, altını çizelim. Bir başka dünya gündeminde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.